Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Uygur kadınları köle işçi olarak çalışmaya zorlanıyor. Çin Komünist Partisi'nin keyfi tutuklama politikası 2017'de başladığından beri Doğu Türkistan'da yüz binlerce erkek gözaltına alındı ve hapishanelerde, toplama kamplarında hapsedildi. Geride kalan kadın ve kızlara çeşitli şekilde zulmeden Çinli işgalciler iffet namuslarını ayaklar altına aldı ve zorunlu çalıştırmayla köleliğe mecbur etti. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan görüntüler Doğu Türkistan'daki malum bir bölgede Uygur Türk'ü kadınların ağır inşaat işlerinde çalıştırıldığını gösteriyor. Çinli yetkililer bölgedeki kölelik sistemini sürekli olarak reddediyor. Ancak bölgeden sızan belgeler Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığını doğruluyor. Ayrıca erkeklerin çoğu tutsak olduğundan çalıştırılanların kadın olduğunu gösteriyor. Çin Komünist Partisi işlediği insanlık dışı suçlarını gizlemeye çalıştı. Son yıllarda Doğu Türkistan'daki zulme tanık olan ve aynı vahşetleri başından geçiren kamp tanıklarının Çin'in bölgedeki soykırım, kölelik politikası ve kadınlara yönelik namussuzca işlenen suçlarla ilgili uluslararası topluma verdiği ifadeler toplumda büyük tartışmalara neden oldu. Çin'den bu haberleri yayan medya kuruluşlarına yalanlama dahil yasaklamalar da gelmişti. En son BBC'nin toplama kamplarındaki Uygur Türk'ü kadınlara sistematik tecavüz ve cinsel taciz yapıldığıyla ilişkin çıkan haberlere karşı Çin yönetimi yine aynı yöntemlerle suçlarını gizlemek için halkı ifade vermeye ve zulmü yalanlamaya zorladığı görüldü. Geçtiğimiz hafta düzenlenen bir basın toplantısında Çinli yetkililer sözde toplama kampı mezunları olduğu iddia edilen birkaç Uygur kadını konuşturarak kampların birer meslek öğreten merkezler olduğunu ve burada eğitimini bitirenlerin kendi işini kurabildiği ve çeşitli alanlarda istihdam edebildiği imajını öne sürmekle uluslararası toplumu kandırmaya ve kendi suçlarını örtmeye çalıştı. Daha önce Çin Komünist Parti yetkilileri ABD'nin eski Dışişleri Bakanı Mike Pompeo 19 Ocak'ta Doğu Türkistan'da yapılanların bir soykırım ve insanlığa karşı işlenen suç olduğunu ilan etmesinden sonra Doğu Türkistan'daki halkı ABD aleyhine yalanlama ve kınama videosu çekip sosyal medyada paylaşma kampanyası başlatarak tepki göstermişti.
Ancak kamp mağdurları ve tanıkların birinci ağız paylaştığı bilgiler ve belgeler toplama kamplarında hapsedilen milyonlarca masum insanın ve dışarıda sözde serbest olan halkın gerçek durumunu yansıtıyor ve Çin'in yalan söylediğini ayyuka çıkarmaya devam ediyor. Volkswagen Çin'deki üretimi savundu. Köle çalıştırmıyoruz. Volkswagen Yönetim Kurulu Başkanı Herbert Denz, şirketin Çin'deki fabrikalarında insan hakları ihlallerine yönelik eleştirilerini reddetti. Şirket olarak Çin'de bulunmalarının bölge insanları için faydalı olduğunu ifade eden Denz, ne biz ne de yedek parça tedarikçilerimiz kesinlikle köle işçi çalıştırmıyoruz. Bu konuda sıfır tolerans gösteriyoruz. Doğu Türkistan'da da değerlerimizi en üst seviyede tutuyoruz. Bunlar işçi temsilciliği, insanların hakları ve sosyal iş standartlarıdır açıklamasını yaptı. Araştırmacı gazeteciler ise konsorsiyumu geçen yıl Kasım ayında Çin belgelerine dayanarak verdiği haberde Müslüman Uygur Türklerinin sistematik kavuşturulmaya tabi tutulduğunu belirtmişti. Volkswagen yöneticisi Denz, otoratik yöneltilen ülkelerdeki üretimini savunarak dünyadaki insanların sadece %5,7'sinin demokratik ülkelerde yaşadığına dikkat çekti. Denz, sadece bu ülkelerde iş yapacak olsaydık biz ve diğer dünya şirketleri ayakta kalamazdık dedi. Porsche Çin'de araç üretmeyeceklerini açıkladı. Porsche CEO'su Oliver Blume, maliyeti artırsa da Almanya'da üretim projesinin Çin'de üretim yaparak maliyet kısmaktan daha önemli olduğunu söyledi. Porsche geçen yılın sonunda Asya'daki talep artışını karşılamaya yetecek kadar araç sevkiyatında zorlanmasına rağmen en büyük ve en karlı pazarı olan Çin'de bir fabrika inşa etmeyeceğini açıkladı. CEO Oliver Blume Financial Times'a verdiği demeçte üretimi Çin'e taşımak hiç mantıklı değil dedi. Uzmanlara göre Blume'un bu tavrı çoğu zaman ortak girişimler aracılığıyla Çin pazarı için giderek daha fazla otomobil üreten Audi, BMW ve Mercedes gibi diğer Alman markaları ile kısmen bir tezat oluşturuyor. Ancak buna karşın Porsche'nin ana şirketi Volkswagen'in yönetim kurulunda da yer alan Blume, Alman menşeli markaların şirket için daha yüksek maliyetlere değer olduğunu düşünürken Volkswagen grubun yıllık karının yaklaşık %40'ını oluşturan Porsche giderek Çin'e bağımlı hale geliyor. Ayrıca Porsche'nin satışlarının yaklaşık 1/3'ini oluşturan Çin, virüs salgınıyla mücadele ettiği 2020 yılında şirketin büyüme kaydettiği tek pazar Çin pazarı olmuştu.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.